Bazı insanlar var, onlar böyle bağırıp çağırmıyorlar, tamam mı? Böyle fısıldaya fısıldaya, sessiz sessiz bizi rahatsız etmenin bir yolunu buluyorlar. Şimdi aslında sen o insanları tanıyorsun ama ben yine de anlatacağım. Bu insanlar sessiz sabotajcılar, yani pasif agresifler. Pasif agresifler öfkelerini, kızgınlıklarını, kıskançlıklarını böyle şak diye söylemezler. Böyle, böyle arkalardan arkalardan dolanarak gösterirler. Örneğin iltifat edecekler. Ya sen yaşına göre çok iyi görünüyorsun. Şimdi biz sevinelim mi, üzülelim mi, ne diyeceğimizi bilemiyoruz böyle bir cümle karşısında, değil mi? Ya da önemli bir toplantın var, önemli bir sınavın var, doğum günün senin için önemli bir gün. Bir mesaj atacak ya. Yok, unuturlar. Özellikle denk gelir, böyle acil bir şeyleri çıkar falan, senin önemsediğin şeyleri unuturlar. Ve sen kırılabilirsin. Bundan dolayı için üzülebilir. Bir şey de söyleyemezsin çünkü işi var ya, acil denk geldi o yüzden. Diyelim ki görüşmeniz var, buluşacaksınız ya da bir toplantınız var. Toplantıya bilerek geç kalırlar. Bilerek. Dalgındım, kusura bakma. İşte aa dalmışım, aa aklımdan çıkmış, aa çıkamadım bir türlü evden falan gibi. Şimdi bunlar da sürekli tekrarlandığı zaman sen anlarsın bilerek mi değil mi? Bir de bu insanlar hata yaptıkları zaman böyle seni suçlu hissettirirler. Mesela bir hata yapmış, ben elimden geleni yapıyorum ama hiç takdir görmüyorum derler. E şimdi nasıl kızacağım böyle diyen bir insana? Kızamazsın da. İşte bu insanları fark ettiğimiz zaman yapmamız gereken şey net olmak. Cümleler çok, çok net olmak zorunda bu insanlara karşı, tamam mı? Şöyle, e, özel günümde beni aramaman bana kendimi kötü hissettirdi. Lütfen bir daha yapma. Ya da sürekli geç kalıyor olman hoşuma gitmiyor. Lütfen bu konuda daha dikkatli ol. Bu şekilde davrandığınız zaman karşınızdaki insana o pasif agresifliği için alan tanımıyor oluyorsunuz. Bu netlik onların maskelerini tamamen aşağı indirecek olan bir çözüm yöntemi. Lütfen üzerine birazcık düşünün. Tekrardan görüşeceğiz. Bay bay.